Yapma be abla. Vallahi üzüleyim bak. Benim yüzümden oldu gibi geli.
Hiç üzülme. Yapılacak şey mi şimdi bu? Ya aniden doğum başlayıverse ne olacak? Vahit Bey yok evde.
Ay.
Merak etme yenge, biz varız evelallah.
Sen ağır yaralısın.
Evet Zeliha yenge. O kadar takılacak bir olay yok. Alt tarafı doğum ayol. Biz bile yaptırırız.
İnsaf Ayten. İlk yardım kursu aldık. Ebelik kursu değil.
Ben çok yaptım, zor iştir.
Aa.
Ne yaptın?
Ebelik. Ya daha önce anlatmıştım ya, köyde küçükken hep beni ebe yaparlardı. Körebe bile oldum.
Bak gördün mü? Korkacak bir şey yok. Demek ki biraz sonra doğurabilirim. <laughs>
Asiye ne oldu?
Biraz sonra doğurayım. Bebek geliyor abla.
Bebek geliyor! Bebek geliyor!
Kim ebe olacak? Ben ebe olmam.
Telefon edin, telgraf çekin, mektup yazın.
Haydar, ambulans bul. Ambulans bul, çabuk.
Koş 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 koş.
Ay.
Bulamıyorum, nereye koydunuz?
Hayır, taksi, taksi! Çabuk!
Tamam.
Geldi mi, geliyor mu?
Durun! Haydar, taksi durağına çabuk!
Tamam, taksi.
Hayır, ambulans!
Ambulans, tamam.
Asiye.
Recep, sen de Vahit Emin'e haber ver. Kızlar, Asiye'yi yatıralım hadi.
Yürü yürü yürü.
Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş.
Ay,
Hadi canım.
Ay, ay, ay.
Geliyor, geliyor, geliyor. Kalkın, kalkın. Rüya kalk. Arman, geliyor.
Ne oldu Meryem? Kim geliyor?
Leylek. Hadi.
Leylek mi?
Evet, bu akşam bu eve kalacak. Ay.
Meryem ne diyorsun sen Allah aşkına ya?
Ay, Leylek Asiye'nin bebeğini getiriyor. Kendi dedi canım. Bu akşam bu eve bebek geliyor dedi. Herhalde Leylek'i havada gördü.
İyi, iyi.
Ne? Ay. Ben elediğim de ineceği yeri şaşırmasın. Buradayız, buradayız Leylek, buradayız. Gel, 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 gel.
Asiye, Asiye. Nefes al, Nefes ver.
Ay.
Al, al, ma, ver, ver.
Dur.
Dirseklerini başının üzerine çekmek lazımdı değil mi?
Hayır, o elektrik çarpınca. Ayaklarından tutup baş aşağı çevirip sallamak lazım.
Ne yapıyorsun? Sallıyorum. Suni solunum yapma.
Hayır, hayır. Ya bir şey yok, telaş etmeyin. Biraz erken davrandı kerata.
Bak bakalım Haydar taksi bulmuş mu? Koş.
Hadi Asiye. Ne olur biraz daha dayan.
Tamam.
Bak şimdi doğarsa Burcu oğlak olacak. 2 gün sabredersen kova. Yalvarırım, ben oğlaklarla anlaşamam. Lütfen. Lütfen. Hadi.
Ya peki ne yapalım? Şansımız yokmuş. Civardaki iki taksi durağını da aradım. Bir tane bile ambulans yok.
Ambulans mı?
He, taksi durağını ara, ambulans bul dediler.
Çok geç, çok geç. Çocuk geliyor.
Haydar, Haydar bir doktor bul bari hadi.
Ay. İnanamıyorum, İnanamıyorum ya. Resmen oğlak olacak.
Vayde mi? Vayde mi? Emmi?
Mahmut sen misin?
Asiye doğruyor Vayde mi?
Yalandır. Mahmut kısır bir kere.
Hoş geldin koçum. Aa, geçmiş olsun. Ne oldu sana böyle?
Yok bir şey canım, ağır yaralıyım. Neyse biz kalkacağız da hesabı alabilir miyiz acaba?
Tabii tabii.
Emmi, Vayde mi? Uyan ya.
Daha önce çok mu kötü vurdum be?
Abo!
Al bakalım yaralı koçum.
Vayde mi?
Ha.
Emmi hesap geldi, bir baksan iyi olacak.
Sıfırları doğru mu görüyorum?
Maalesef tam 7 tane.
Evet, ben de 7 gördüm.
Niye? Melahat! Mahmut'u da al çabuk buraya gel.
Mahmut kim ya?
Civarda bir düğünde toplu zehirlenme olmuş. Bir tane bile taksi bulamıyoruz.
Ay! Ne yapacağız şimdi?
Hemen hastaneye yetiştirmemiz lazım.
Ben ambulans aramaya devam ediyorum. Haydar da zaten doktor getirmeye gitti.
Leylek görünürde yok. Merak etmeyin. Ben penceredeyim. Aa.
Boşuna telaş etmeyin. Ben 5 taneyi kendi kendime doğurdum. Bunu da doğururum evelallah.
Ay! Saçmalama Asiye. Evde doğrulur mu?
Merak etme Asiye. Bir yolunu bulup seni hastaneye yetiştireceğiz.
Ama hastaneye yetişemeyiz. 5-10 dakikaya kadar tamam.
Hadi kardeşim, hadi, hadi yürü.
Ya bir dakika izah edeyim. Bodyguard abi bir dakika Allah.
Sürdüreceğim sizi. Sürüp sürüp sürdüreceğim. Siz benim kim olduğumu biliyorsunuz mu diye? Ha? Söyle kim olduğumu söyle şunlara.
Şeysin emmi. Vahide misin?
Ya, duydun mu? Ya!
Gir içeri, gir içeri hadi boş ver, boş ver.
Emmi kalk. Emmi hadi.
Lütfen benimle merkeze kadar gelir misiniz?
Tamam da ne yapmışız?
Kavga çıkarmaktan hakkınızda şikayet var.
Ha? Asıl ben hakkınızda şikayet var.
Beyefendi buyurun derdinizi karakolda anlatın.
Bir dakika memur abi. Bizim eve gitmemiz lazım. O yüzden merkeze gelemeyiz.
Sebep?
Sebep ben ağır yaralıyım.
Böyle biraz da çocuk doğacak.
Ha?
Alkol sen nelere kadirsin?
Vallahi yalan söylemiyoruz be. Doğum başladı diyorum. İnanmıyorsunuz mu?
İnanıyorum, inanıyorum.
Abim, abim. Abim.
Vallahi ya, vallahi bak doğuracak ya, doğdu doğacak çocuğu ya.
Burası doktor bey. Buyurun. Hasta yukarıda.
Hasta kaç kişi?
Bir kişi, bir kişi. Armağan doktor geldi.
İçeri, çabuk içeri. Doktor geldi.
Geçmiş olsun. Hangi dişiniz?
Buyur.
Kadıncağız doğuruyor doktor bey.
İyi ama ben diş doktoruyum.
Yanlış bir şey yaptım herhalde galiba sanırsam.
Gene sayemde kurtulduk emmi. Yoksa sayende sabaha kadar nezaretteydik ha.
Daha konuşma. Karakola düşmüş fare taklidi yapıp herkesi güldürmek benim de aklıma geldi ama ağırlığıma yakıştıramadım.
Evet. Gündüz tarifesi değil mi usta?
Zaten daha gece tarifesine geçmedik ki.
Bir dakika emmi. O zaman kuşluk tarifesi götür. Vallahi doğuma yetişeceğiz ya. Ayağını çek emmi. Heh.
Hadi be.
Heh.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Çocuk geliyor, ne yapacağız?
Yok ya, iki güvercinden başka kuş görmedim.
Keşke Berat burada olsaydı.
Vahit amcalar Recep de yok.
Sus! Abla! Çare arabayı bırakın. Çare yok. Doğumu sen yaptıracaksın.
Ben mi?
Heh. Kızlar da yardım ederler.
Biz mi? Rüya, sakın bayılma.
Ay şimdi bana ihtiyaç var, sonra.
Tamam.
Korkacak bir şey yok.
Ha.
Kolay olacak. Gelen bizim bebeğimiz. Onu hep birlikte karşılayalım.
Cansu, Meyrem su ısıtın. Tamam. Rüya, Ayten bol bol havlu getirin. Göbek bağını kesmek için bir şeyler bulun. Alkol, kolonya ne bulursanız getirin. Ellerinizi iyice yıkayın. Hadi bakayım çabuk. Tamam. Hadi. Gel Asiyem. Gel Asiyem. Gelen bizim bebeğimiz. Anası değil miyiz? Hem doğururuz hem de hamurunu yoğururuz evelallah.
Ay. Ya inanamıyorum ya. Hiç temiz havlu kalmamış.
Hafta sonu çamaşır nöbetinden kaytarırsanız olacağı buydu.
Bir daha asla kaytarmayacağım. Aa, Ayten, Ayten şunu yırtayım mı?
En sevdiğim nevresimim. Yırt. Yeğenime feda olsun. Rüya, göbek bandı bunlarla kesebiliriz değil mi?
Ayten, tırnak makası bir derece de törpüle cımbızı ne yapacağız?
Lütfen Rüya. Estetik doğum yaptıracağız herhalde değil mi? Gel Leylek gel gel gel.
Su ısındın mı Meryem?
Az kaldı.
Bunun su olduğuna emin misin?
Evet. Hem de tavuk suyu. Bebeğin kemikleri kuvvetlensin ya.
Ay, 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 ay anam ay, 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 ay. Hadi Asiye. Hadi güzelim. Hadi Asiye.
Ben çocuk mocuk istemiyorum.
Ne?
Çocuk istemiyorum diyorum.
Ha iyi, ben de.
O zaman anlaştık.
Ne oluyor bir?
Bebek geliyor Vahit amca. Zeliha yengeyle kızlar içeride ebelik yapıyorlar.
Abo!
Allah'ım sen bize yardım et.
Hadi güzelim. Dayan canım. Hadi Asiye.
Dayan Asiye, az kaldı hadi.
Nefes al. Derin nefes al.
Rüya sakın bayılma. Sakın Rüya.
Ay, yeter ah.
Niye ses gelmiyor?
Bilmiyorum ama çok korkuyorum.
Bir terslik olmasın.
Ben güleceğim.
Olmaz.
Ya.
Yedi numaraya bir oğlancık geldi.
Başardık Armağan, biz başardık.
Aferin kızlar, aferin size.
Dede oldum Vahit Ballıoğlu.
Ne? Sen de nine.
Ama benim ilk göz ağrım. Koca bebeğim yine sensin.
Biliyorum. Sevdamız bir çocuğa can veremedi ama beni her gün yeniden doğuruyor kadınım. Sağ ol Asiye kız. Bize büyük bir hediye verdi. Hı, gel, gel. Hoş geldin kerata. Baban senin için ekmek peşinde. Onun elçisi ve de neden olaraktan adını ben koyacağım. Dünyada sevgi denen sihirli iksirin kadrini, kıymetini en az bu çatı altındaki insanlar kadar bilip de büyüyesin diye sana Kadir diyorum.
Ya.
Şşt, karışmayın be. Dedesi değil miyim? İstediğim adı koyarım. Kadir, Kadir, Kadir. Buldum işte.
Demek doğruymuş, geldi. Vallahi geldi.
Kim geldi Meryem?
Berat mı?
Hayır, leylek çatıya indi. İnanmazsınız gelin bakın hadi.